Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hardcore serisine başlıyoruz. Arkadaşlar inşallah ses iyi geliyordur. Şimdi odunumuzu kazalım arkadaşlar. Bu arada artık arkadaşımın arkadaşı Survival serisi gelmeyecek. Çünkü sunucumuz bozuldu, giremiyoruz. O yüzden sıkıntı. O yüzden çekemeyeceğiz. Şimdi şöyle bir crafting table, sonra da bir çubuk. Şimdi bunu koyduk. Sonra şöyle bir şey yapacağım. Bak, bunu yaptım mı? Bunu da yapacağım. Bunu da yapacağım. Oy, yapıyor. Şimdi gitmeden aşağı doğru kazacağız. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı için lütfen abone olun. Like atmayı unutmayın. Şimdi taş kazmaya devam edelim. İnşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar taş yeter diye düşünüyorum. O yüzden şimdi yukarıya çıkacağız. Bence arkadaşlar hardcore'da daha hızlı ölürüm diye düşünüyorum. Kendim. Şöyle hemen iki dakikada taşa geçtik. Çok kolay oldu. Kolay kolay olacak beklemiyordum. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de maden bulacağız. Derken oy oğlum, şu kömürleri alalım. Kesin aşağı düşecek. Uy, burada bir sürü kömür çıkacak. Oha, demir de çıktı. Arkadaşlar çok şanslıyız. Ama bir tane.
Neyse bu arada bu video en fazla sekiz dakika olur diye düşünüyorum. Çünkü şu an çok video çekecek halde değilim derken ben bundan yine verdim, ha, para çıktı. Ben ya da şöyle çıkayım. Evet şimdi çıktık. Ulan. Şimdi. Abi keşke şurada batık gemi olsa diyecektim. Oha. Oha arkadaşlar. Keşke başka bir şey de söyleseydim. Yuh. Şansa bakın. Dedim keşke batık gemi olsa. Batık gemi var. Yuh. Arkadaşlar. Ben gemi yapımını unuttum. O gemi nasıl yapılır? Aa, bir çubuk. Bu odunla gemi yok mu? O zaman kazalım. Dedim. Oğlum. Ha, gemi değildi o ya. Sandal mıydı? Ya ben son Bismillah. Oğlum niye yapamıyorum? Gemi nasıldı? Bu sandık. Oğlum. Ha. Ha tekne. Arkadaşlar benim cidden beynim yandı ya. Bak o değil de ben batık gemi dedim, batık gemi buldum. Şaka yapıyorsun. Yuh yani kardeşim. Oha orada ada var. Keşke yanında bir tane daha batık. Arkadaşlar şuraya park edelim, park edelim. Oğlum nasıl çıkıyor? Ha tamam tamam shift'e basıyor. Şimdi hemen aşağı ineceğiz. Bismillah. İnşallah şey vardır. Bismillah.
Arkadaşlar. Uy. Olmadık. Çok arkadaşlar. Demir. Demir parçası. Demir parçası. Tecrübe çezdi. Oh, oh, konuşamıyorum. Zümrüt çıktı. Altın parçası da çıktı. Bir dakika, nasıl yapıyorduk altın ya? Ha neyse. Uy arkadaşlar şansa bakın ya. Ben ne kadar şanslıyım maşallah. Ama bütün şansımı burada kullandım bence. Hayattaki her şey, bütün şansları burada kullandım. Evet, şu adaya gidelim arkadaşlar. O videoyu bitireceğim derken şuraya mı gitsek? Yok. Aa, burası da çok ağaç. Oğlum oraya mı gitsek? Önce oraya gidelim. Şu an sesim iyi geliyordu da. O orası da sonra ağaç oluyor, ben anlamadım. İlla ağaçlı bir yere gideceğiz. O zaman arkadaşlar şuraya gidip videoyu bitiriyorum. Şu güllü mü, çiçekli mi? Neyse. Ben geç. Bir dakika. Bakın şimdi nasıl geçiyor. Şöyle kırayım. Evet, şurada bitireceğim. Böylece, böylece. Arkadaşlar akşam oluyor, akşam. Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.